Borsada başarılı olmanın altın kuralları beş. otuz yedi. Risk yönetimi. Borsada her zaman bir miktar risk vardır. Ancak doğru risk yönetimiyle kayıplar minimuma indirilebilir. Stop loss emirleri gibi araçlarla, belirlediğiniz kayıp seviyesine geldiğinde otomatik satış yaparak büyük kayıplardan kaçınabilirsiniz. Risk yönetimi ve borsadaki önemi. Risk yönetimi, borsada başarılı olmanın temel taşlarından biridir ve her yatırımcının stratejisini şekillendiren önemli bir unsurdur. Borsa gibi volatil ve belirsiz piyasalarda, her yatırımın belirli bir risk içerdiği gerçeğiyle yüzleşmek gerekir. Yatırımcılar, risk yönetimi stratejileri kullanarak potansiyel kayıplarını sınırlamaya, yatırımlarını güvence altına almaya ve aynı zamanda maksimum getiriyi elde etmeye çalışırlar. Risk yönetimi, yalnızca piyasaların dalgalanmasından korunmak için değil, aynı zamanda yatırımların psikolojik etkilerini dengeleyerek, duygusal kararların önüne geçebilmek için de kritik bir araçtır. Risk yönetimi stratejileri arasında stop loss, zarar kes, emirleri en yaygın olanlardandır. Bu strateji, belirli bir varlığın fiyatı yatırımcının belirlediği seviyenin altına düştüğünde otomatik olarak satış yapar ve bu sayede yatırımcı, daha fazla kayıp yaşamak yerine, zararını sınırlayarak piyasadan çıkabilir. Stop loss emirleri, özellikle piyasa dalgalanmalarının yüksek olduğu dönemlerde, yatırımcıların duygusal kararlar almasını engelleyerek, rasyonel bir şekilde hareket etmelerini sağlar. Ayrıca, pozisyon büyüklüğü stratejisi de risk yönetiminde önemli bir rol oynar. Bu strateji, yatırımcının her bir pozisyonda ne kadar sermaye kullanacağına karar vermesini sağlar. Pozisyon büyüklüğü, riske atılan sermayenin miktarını kontrol etmeyi ve portföydeki tüm yatırımların dengelemesini sağlayarak, tek bir kaybın tüm sermayeyi etkilemesini engeller. Bunun yanında, yatırımcılar portföy çeşitlendirmesiyle risklerini dağıtarak daha sağlam bir strateji oluşturabilirler. Farklı varlık sınıflarına, sektörlere ve hatta coğrafi bölgelere yatırım yaparak, tüm portföyün değeri tek bir yatırımın olumsuz etkisiyle düşmekten korunmuş olur. Örneğin, borsa düşerken emtialar veya tahviller değer kazanabilir, bu da portföydeki kayıpları dengeleyebilir. Yatırımcıların, yalnızca tek bir yatırım aracına odaklanmak yerine, farklı risk profillerine sahip varlıklarla portföylerini çeşitlendirmeleri, riski dengeleme ve kayıpları sınırlama açısından çok önemlidir. Risk yönetiminin bir diğer önemli boyutu ise psikolojik direnç ve duygusal kontrol sağlamaktır. Piyasa dalgalanmaları, yatırımcılar üzerinde büyük bir baskı yaratabilir ve bu da duygusal kararlar almalarına neden olabilir. Ancak, etkili bir risk yönetimi stratejisi, bu tür psikolojik etkilerle başa çıkmayı kolaylaştırır. Yatırımcılar, risk alırken her zaman kaybetmeye de hazır olmalıdırlar. Yatırım dünyasında kazanmak kadar kaybetmek de doğal bir süreçtir. Risk yönetimi, kayıpların kontrol altında tutulmasını ve duygusal olarak panik yapılmamasını sağlar. Son olarak, risk yönetimi stratejileri zamanlama konusunda da önemli bir rol oynar.
Doğru zamanda alım veya satım yaparak, yatırımcılar potansiyel kayıpları azaltabilir ve kazançlarını artırabilirler. Ancak zamanlama, yalnızca teknik analizlere dayanarak yapılmamalıdır. Temel analiz ve piyasa koşulları da göz önünde bulundurulmalıdır. Özetle, risk yönetimi, yatırımcıların hem finansal hem de psikolojik olarak daha sağlıklı kararlar almasını sağlayan kapsamlı bir yaklaşımdır. Yatırımcılar, stratejik bir risk yönetimi planı oluşturarak, sadece piyasa dalgalanmalarına karşı korunmakla kalmaz, aynı zamanda uzun vadeli hedeflerine de daha sağlam bir şekilde ulaşabilirler. Altın kural, riskini yönetin ve her yatırım için bir stop loss seviyesi belirle. Yatırım miktarını da portföyün büyüklüğüne göre sınırla. Yatırım planı yapmak. Başarılı yatırımcılar, ne kadar kar elde etmek istediklerini ve ne kadar risk almak istediklerini belirleyerek bir yatırım planı oluştururlar. Bu plan, duygusal kararlardan kaçınmanıza yardımcı olur ve hedeflerinize odaklanmanızı sağlar. Yatırım planı yapmak ve önemi. Yatırım planı yapmak, başarılı bir yatırım stratejisinin temellerinden biridir ve her yatırımcının finansal hedeflerine ulaşabilmesi için kritik bir adımdır. Yatırım planı, belirli bir amaç doğrultusunda, yatırımcıların ne tür varlıklara yatırım yapacaklarını, ne kadar sermaye ayıracaklarını, hangi risk toleransına sahip olduklarını ve hangi zaman dilimlerinde yatırım yapacaklarını belirlemelerini sağlar. Bu plan, bir yol haritası gibi işlev görür ve yatırımcıyı piyasa koşullarına göre yönlendirir. Yatırım planı yapmak, yalnızca finansal hedeflere odaklanmayı sağlamakla kalmaz, aynı zamanda duygusal ve psikolojik olarak da yatırımdan elde edilecek sonuçlara daha sağlıklı bir yaklaşım geliştirir. İyi bir yatırım planı, risk toleransı ve finansal hedefler gibi kişisel faktörleri göz önünde bulundurur. Her yatırımcı, ne kadar risk alabileceğini belirlemek ve bununla paralel bir strateji oluşturmak zorundadır. Örneğin, uzun vadeli ve sabırlı bir yatırımcı, daha yüksek riskli ve potansiyel olarak daha yüksek getirili varlıklara yatırım yapmayı tercih edebilirken, daha kısa vadeli ve daha az risk almak isteyen bir yatırımcı, güvenli liman olarak kabul edilen tahvillere ya da sabit getirili varlıklara yönelebilir. Ayrıca, yatırım planı yapılırken belirli bir zaman dilimi de göz önünde bulundurulmalıdır. Kısa vadeli hedefler için daha likit ve düşük riskli yatırımlar seçilirken, uzun vadeli hedefler için daha büyüme potansiyeli taşıyan varlıklara yönelmek daha uygun olabilir. Yatırım planı, yatırımcıların duygusal kararlar almaktan kaçınmalarını sağlar. Piyasadaki dalgalanmalara ve kısa vadeli fiyat hareketlerine tepki göstermek yerine, plan dahilinde hareket etmek, panik satışlarını ve aceleci alımları önler. Ayrıca, yatırımcıların portföylerini zaman zaman gözden geçirmeleri ve gerektiğinde ayarlamalar yapmaları da yatırım planının önemli bir parçasıdır. Ancak bu düzenlemeler, duygusal kararlar yerine daha objektif ve stratejik değerlendirmelere dayalı olmalıdır.
Yatırım planı, hem piyasa hem de yatırımcı üzerindeki stresin azaltılmasına yardımcı olur. Çünkü yatırımcı ne yapması gerektiğini bilerek daha bilinçli bir şekilde hareket eder. Sonuç olarak, yatırım planı, yalnızca yatırımın hangi araçlara yapılacağına karar vermekle kalmaz, aynı zamanda yatırımcıyı piyasa dalgalanmalarına karşı daha dayanıklı hale getirir ve finansal başarıya ulaşma şansını artırır. Altın kural, yatırım yapmadan önce bir plan oluştur ve bu plana sadık kal. Yatırım hedeflerinizi ve stratejilerini belirleyin. Borsada başarılı olmanın altın kuralları. altı. Sabırlı olmak. Borsa, kısa vadede büyük kazançlar sağlamaktan ziyade, uzun vadede büyüyen yatırımlar yapmayı gerektirir. Sabır, başarılı bir yatırımcı olmanın temel taşlarından biridir. Sabırlı olmak ve yatırımda önemi. Sabır, yatırım dünyasında başarılı olmanın en kritik erdemlerinden biridir. Borsa gibi volatil bir ortamda, kısa vadeli dalgalanmalara karşı sabırlı olmak, yatırımcıların uzun vadeli hedeflerine ulaşmalarına yardımcı olur. Yatırımcılar, piyasa hareketlerinin anlık değişimlerine tepki vererek aceleci kararlar alabilirler. Ancak bu genellikle uzun vadeli kazançlarını riske atmak anlamına gelir. Sabırlı olmak, yatırımcıların duygusal kararlar almaktan kaçınarak yatırım stratejilerine sadık kalmalarını sağlar. Çünkü borsa, genellikle kısa vadeli dalgalanmaların ardından zaman içinde yükselir ve sabırlı yatırımcılar bu süreçten fayda sağlayabilirler. Sabır, sadece piyasada beklemekten ibaret değildir. Aynı zamanda doğru zamanlamayı beklemek, piyasaların doğal döngülerine saygı göstermek ve gerektiğinde stratejileri gözden geçirmek anlamına gelir. Özellikle hisse senetleri gibi büyüme potansiyeli taşıyan yatırımlar için sabır, önemli kazançlar sağlamak adına gereklidir. Kısa vadeli dalgalanmalara tepki vermek yerine, yatırımcılar şirketin uzun vadeli büyüme potansiyeline odaklanarak yatırım yapmalı ve zaman içinde bu yatırımların değer kazanmasını beklemelidirler. Ayrıca, sabırlı olmak, yatırımcının duygusal kontrolünü sağlamasına yardımcı olur. Yatırımcılar, panik yapmadan, aceleci hareket etmeden ve piyasa korkularına kapılmadan daha rasyonel kararlar alabilirler. Sabırlı bir yatırımcı, doğru analizler yaparak, marketin uzun vadeli potansiyelini görebilir ve dalgalanmalara karşı sağduyulu hareket edebilir. Sonuç olarak, sabır, yatırımcının duygusal olarak rahatlamasını sağlar ve daha sağlıklı, uzun vadeli sonuçlar elde etmesine olanak tanır. Altın kural, sabırlı ol. Yatırım yaptığın varlıkların zamanla değer kazanmasını bekle. Düzenli olarak yatırım yapmak. Bilgiyi güncel tutmak. Temettü geliri ve büyüme dengesini kurmak. Borsada başarılı olmanın bir yolu da düzenli olarak yatırım yapmaktır. Dolar maliyet ortalaması, D C A, stratejisini kullanarak, piyasa koşullarından bağımsız olarak her ay belirli bir miktar yatırım yapabilirsiniz. Bu strateji, zaman içinde piyasa dalgalanmalarına karşı sizi korur. Düzenli olarak yatırım yapmanın önemi. Düzenli olarak yatırım yapmak, uzun vadeli finansal başarıya ulaşmanın anahtarlarından biridir. Birikimlerinizi tek bir seferde yatırım yaparak değerlendirmek yerine, belirli aralıklarla düzenli yatırımlar yaparak hem riski azaltabilir hem de zaman içinde önemli kazançlar elde edebilirsiniz.
Düzenli yatırım yapmanın en büyük avantajlarından biri, dolar maliyeti ortalaması, Dollar Cost Averaging, D C A, stratejisinin uygulanmasına olanak tanımasıdır. Bu strateji, yatırımcıların piyasa dalgalanmalarına karşı daha az hassas olmasını sağlar. Yatırımcılar, belirli bir miktarı düzenli olarak yatırarak, fiyatların yükseldiği ve düştüğü dönemlerde ortalama bir fiyatla alım yapmış olurlar. Bu, piyasa dalgalanmalarına karşı daha dengeli bir yaklaşım oluşturur ve riski azaltır. Düzenli yatırım yapmanın bir diğer önemli avantajı, disiplinli yatırım alışkanlıkları geliştirmeye yardımcı olmasıdır. Yatırımcılar, her ay veya belirli bir dönemde düzenli olarak yatırım yapma alışkanlığı edindiklerinde, duygusal kararlardan uzak durarak, rasyonel ve stratejik bir şekilde yatırım yapma fırsatı elde ederler. Özellikle borsa gibi volatil piyasalarda, anlık dalgalanmalara tepki vermek yerine belirli bir plana sadık kalmak daha sağlıklı sonuçlar doğurur. Düzenli yatırım, yatırımcıların yatırım hedeflerine ulaşmalarını daha sistematik hale getirir ve zaman içinde birikimlerini büyütür. Ayrıca, düzenli yatırım yaparak zamana yayılan birikimler oluşturulabilir. Bu, yatırımların daha erken yaşlarda başlatılması durumunda bile, yıllar içinde önemli bir büyüklüğe ulaşmasına olanak tanır. Zaman, bileşik faiz etkisi sayesinde yatırımcılara büyük avantaj sağlar. Düzenli olarak yapılan yatırımlar, küçük adımlarla başlayıp, zamanla büyük getiriler sağlayabilir. Bu, sabırlı ve disiplinli bir yatırım yaklaşımını benimseyen yatırımcılar için büyük bir fırsat yaratır. Düzenli yatırım, aynı zamanda bireyleri finansal hedeflerine ulaşırken daha az stresli bir yol izlemelerini sağlar. Çünkü belirli aralıklarla yapılan yatırımlar, piyasa hareketlerinden bağımsız olarak sürekli bir birikim sağlar ve yatırımcıların hedeflerine ulaşmalarını kolaylaştırır. Altın kural, düzenli olarak yatırım yap. Piyasa ne olursa olsun, her ay belirli bir miktar yatırım yapmayı alışkanlık haline getir. Bilgiyi güncel tutmak. Piyasa koşulları ve ekonomik gelişmeler sürekli değişir. Başarılı yatırımcılar, piyasa trendlerini ve şirket haberlerini takip ederek stratejilerini güncel tutarlar. Altın kural, piyasayı ve yatırım yaptığın şirketleri düzenli olarak takip et. Yeni bilgilerle stratejilerini gözden geçir. Temettü geliri ve büyüme dengesini kurmak. Bazı yatırımcılar büyüme potansiyeli olan şirketlere odaklanırken, bazıları temettü geliri sağlayan şirketleri tercih eder. Her iki yaklaşım da avantajlıdır. Ancak bir portföyde her iki türü de dengelemek, riskleri azaltabilir. Altın kural, büyüme ve temettü gelirini dengeleyerek portföyünü oluştur. Hem kısa vadede gelir elde etmeyi hem de uzun vadeli büyüme potansiyelini hedefle. Sonuç: borsada başarılı olmak, doğru strateji, disiplin, sabır ve risk yönetimi gerektirir. Yatırım yaparken, duygusal kararlar almaktan kaçınmak, sağlam bir yatırım planı oluşturmak ve piyasa koşullarını sürekli takip etmek önemlidir. Bu altın kuralları takip ederek, borsada başarılı olma şansınızı artırabilirsiniz. Videomu izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Eğer beğendiyseniz, like atmayı ve abone olmayı unutmayın. Ayrıca, düşüncelerinizi paylaşmak için yorum yazabilirsiniz. Yorumlarınız benim için çok değerli.
Bir sonraki videomda görüşmek üzere, hoşça kalın.